Herkese selam. Çöllerle karşınızdayım. Şimdi çöllerde ne yapacağız? Çölleri neden bileceğiz? Onu söyleyeyim ilk önce. Mesela bir çölü bilirseniz Sahra'yı işaretler ÖSYM. Burayı işaretler, bir de birkaç yeri işaretler. Bu çöl olduğunu bilirseniz nasıl yapar? Hani e, mantıken birkaç soruyu da yapabilirsiniz. Nasıl? Mesela ulaşım sorusunu yapabilirsiniz. Buranın çöl olduğunu bilirsiniz. Ulaşımın burada ne olduğunu bilirsiniz. Hani daha e, seyrek olduğunu bilirsiniz. Nüfusun seyrek olduğunu bilirsiniz. İklimin ne olduğunu, sıcak olduğunu bilirsiniz çöl olduğu için. Ayrıca nüfus bildik, iklim bildik, bölge sınırlaması açısından da biliriz. Buranın çöl bölgesi olduğunu biliriz. Ayrıca başka ne bilebiliriz? Dağlık engebelik konusunda mesela çöl olan bir yerde ne olur? Tepeler olur ama hani engebe çok olmaz. Yani dağlık olmaz. Yani Ant dağları vesaire gibi dağlık bir bölge sınırlaması içine girmez. Yani anlatmak istediğim ÖSYM tarafından numaralanmış yerlerden e, siz buranın gelişmişlik düzeyinden tutun nüfusuna, nüfusundan tutun iklimine, iklim, biyoçeşitlilik, hatta hani biyoçeşitlilik bütün e, şey konusunu tahmin edebilirsiniz. Mantıken yapabilirsiniz. Yani çölü bilirseniz şeydeki, coğrafyadaki harita konusunda çok sıkıntı yaşamazsınız. Bunlar haritanın temelidir. Hemen başlayalım. Nerede çöl var? Şu çıkıntıda bir çöl var. Ne çölü? Arizona çölü. Buradan devam ediyoruz. Sonra burada da bir çöl var. Bu çölün adı neydi? Hatırlıyor musunuz? Şuradaki çölün adını hatırlayan var mı? Büyük Sahra Çölü, Sahra Çölü şuraları kapsar. Şöyle çizdik. Sonra şurada bir çöl var. Şu tarafta bir çöl var. Yerlerini de çok iyi yapmanız lazım. Buradaki çıkıntının hemen burasında Arizona çölü var. Şurada da ne var? Hemen burada e, Atakama var. Atakama burada. Burada Sahra var. Hemen şurada Orta Asya çölleri var. Şuralarda, şurada, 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 şurada. Yani Orta Asya'nın ortası çöl. Öyle bilin siz. Ayrıca şurayı herkes bilmez. Siz çok iyi bilmeniz lazım. Şurayı kapsayan bir çöl var. Yani Avustralya'nın ortası çöl. Şuraları, şuralara kadar çöl kapsıyor diyebiliriz. Köşeler değil bak, buralarda farklı iklim türleri var. Ama buralarda çöl var. Unutmayın, tamam mı? Buralar çok önemli. Onun haricinde dediğim gibi buralar çöl. Orta Asya'nın ortası. Zaten burası neydi? Suudi Arabiya. Arabistan çölleri burada mevcut. Sahra çölü mevcut. Başka? Ve birkaç tane burada ve burada çöllerimiz var. Bu çölü çok iyi bilseniz bu çok çıkmaz da şu çıkar, şu çıkar, şu zaten fix çıkar. Avustralya'nın ortası bilmeniz lazım. Bu ve bu. Başka da bilmenize gerek yok. Bu kadar.